Merhabalar.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Nasılsınız?
İyidir, her şey yolunda, sizde.
Bizler deyiz. Teşekkür ediyoruz. Sizleri tanıyabilir miyiz?
Tabii benim adım Aytaç, e, Aytaç Kır. Restoranı kuran annemle babam. E, bense işte daha yeni askerliği bitirmiş, yeni adım atan bir yeni nesil değilim.
Babadan oğula devreden bir e, restoran diyebiliriz.
Aynen öyle.
Peki ne zamandır burası faaliyette? Burası nasıl kuruldu?
E, iki bin on ikiden beri restorantımız, yani iki bin on ikide kuruldu. E, restorantımız daha öncesinde ev olarak tasarlandı aslında. E, ondan sonrasında restoran izni alınıp restoranta çevrildi. Bir risk alındı. E, o risk de bizi buralara getirdi. O yüzden şu an gayet tahtaya vurmak lazım diyelim. E, restoran ilk kurulacağında e, restoranın ismi e, taştan olduğu için restoranın çoğu şeyi, e, binanın kaplaması yabancı bir taş ismi olacaktı. Annemle babam öyle planladıydı. E, sonra bizim ailemizde bir eski rallici Zafer abi dediğimiz bir şeyimiz var, çok sevdiğimiz bir abimiz var. E, Zafer abi bir gün gelip bize dedi ki, ya dedi çok düşünüyorsunuz, Eminem koysanıza dedi. İşte babaanneme karşı bir sürpriz oldu. Öyle bir şey.
Peki burada e, yaptığınız işlerde, örnek veriyorum burada çeşitlilikleriniz fazladır. Bu çeşitlilikler nelerdir?
E, bizde daha fazla kebap ve meze ağırlıklıdır e, menülerimiz. E, dediğim gibi menülerimizde üç çeşit fiksimiz de var. İsteyen e, sipariş üzerine fırın kebabı da yapıyoruz. E, veya isteyene alakart, yani şey olarak servis usulü de servis yapıyoruz.
Peki burada sizin özel bir spesiyeliniz var. Şeftali kebabı.
Evet.
Bundan bilgi alalım biraz.
Şeftali kebabı daha doğrusu Kıbrıs'a özgü bir şey direkt. Ee, bizim Kıbrıs'ta çok tüketilen ve çok beğenilen bir şey. Ee, nereye giderseniz de çok tavsiye edilen bir şeydir. Çok basit bir malzemeden yapılır aslında. Kıyma ve dışında banna dediğimiz, sizin terp dediğiniz yanlış hatırlamıyorsam e, şeyle kap sarılıdır.
O şekilde hazırlanıyor demek.
Aynen öyle. Önceden hazırlanır, soldurulur, sonradan pişirilir yavaş yavaş.
Peki burada e, şunu da sormak istiyorum. Buradaki müşteri kitleniz. Müşteri kitleniz yerel mi yabancı mı?
Şimdi karışık desem daha uygun. Yazın daha fazla e, yani tur yabancı da var, yerel de var. E, kışın yerel daha fazla. Ama turistik bir bölgede de olduğumuz için, Çatalköy bölgesi biraz turistik olduğundan dolayı e, yaz ayları ve havanın işte uygun olduğu dönemler şey de oluyor, e, turist de uyuyor. O yüzden.
Burada zaten şu an genel bantta baktığımızda biraz daha artık yeni, şu zamanda yeni açılan şeylerde yeni nesil meyhane olarak açılıyor.
Aynen öyle.
Burada siz bu e, restorantınızı bu şekilde sürdürmenizin sebebi neden?
Yani bizim tam yeni nesil meyhane değil, bizim direkt Kıbrıs'a, yani Kıbrıs eski me nesil meyhanesi diyelim. Ee, hiç öyle yani E, bilen, bilmeyenler için söyleyeyim, burada canlı müziğimiz, bir şeyimiz yoktur. Direkt orijinal ve saf Kıbrıs meyhanesi olarak da diyebiliriz buraya.
Peki buranın e, özellikle manzarası ve sessizliği mükemmel derecede güzel.
Teşekkür.
Burada insanlar e, buraya geldiklerinde rezervasyon usulüyle mi geliyorlar yoksa normal sizi e, buraya direkt gelebiliyorlar mı? Nasıl işleyiş ilerliyor?
Şimdi bizim tavsiyemiz rezervasyon tabii ki de. Sebebi şu, e, özellikle hafta sonları, cuma, cumartesi ve pazarları e, yoğunluk biraz daha yüksek olduğundan dolayı rezervasyon gerekebilir. Hafta içleri biraz sakin, yani öyle yolunuz uğruyorsa hemen gelip, yani geçerken de uğrayabilirsiniz. Pazartesileri tabii kapalıyız, bunu unutmadan söyleyeyim. Pazarları ise de on iki buçuktan açığız. on iki buçuktan akşama kadar. Ee, dediğim gibi ama hafta sonları rezervasyon gerekebilir.
Peki burada e, kaç kişilik bir ekipte çalışıyorsunuz?
Ee, şu an dört garson, e, içeride de dört kişi, mutfakta dört kişi çalışmak şartı var değilim. Ee, bir de sabahları bir mezeci ablamız var. Mezelerimizi hazırlayan, her sabah taze taze şey yapan bir ablamız var. Ayrıyeten annem ve babam da var. Ben de varım tabii ki. Ee, mesela her sabah bizde, yani çoğu aile işletmesi daha doğrusu bu. Biz onu korumaya çalışıyoruz. Yani burada herkes bir aile bir şeklinde. Ele, çalışanlarımız olsun her şey. Burada bir aileyiz biz. Biz onu korumaya çalışıyoruz. Ee, şeye, her sabah da dediğim gibi annem mesela her sabah yeşilliği kendisi gidip seçiyor. Başkasına hiçbir zaman bırakmaz.
Yani şöyle diyelim, aslında kendimize yedirmediğimiz ürünü müşterimize yedirmiyoruz.
Aynen öyle.
E zaten burası da zaten sizin on yıldır, on üç yıldır özür diliyorum tekrardan. Kendimize yedirmediğimiz herhangi bir şeyi başkasına yedirmiyoruz. Bu da zaten on üç yıldır burada res-, e, restoran olarak en iyi olmanızı zaten sağlayan bir durum bence.
Aynen.
Şimdi burada ins-, e, müşterilerimizin burada olanakları nelerdir?
Ee, olanlarda işte dediğim gibi fix menülerimiz var. Ee, en dolu fix menümüz diyelim. En full menümüz dediğimizde miximizde on beş çeşit e, ara mezemiz bulunmaktadır. dokuz çeşit ara sıcağımız, beş çeşit kebabımız ve ayrıyeten tatlımız ve meyvemiz de mevcuttur. Mezelerimizde mesela en fazla tavsiye edilen mezeler ve giden tüketilen mezelerimizde e, biber ezmemiz bulunur. E, humusumuz, cacığımızdır, kendi yaptığımız turş, kereviz turşumuzdur. E, sıca, ara sıcaklarımızda ise hellim, mesela Kıbrıs'ın olması olması hellim, ızgara hellimimiz mevcuttur. Pastırmamız mevcuttur, kanatımız. Kebaplarda ise dediğim gibi şeftali kebabı verilir. Ayrıyeten köfte ve köfte ve diğer kebap çeşitleri.
Peki e, insanlarımız sizleri neden tercih etmeli?
Bence konum, e, manzaramız bulunmaktadır. Bahçemiz çok güzeldir. E, şelalemiz var mesela bahçemizde. İkincisi e, aile aile işletmesi olduğu için çok sıcak karşılarız müşterilerimizi. Onları da bizim bir ailemiz olarak, yani bir E, tanıdığımız, çevremizdenmiş biriymiş gibi servis yapmayı severiz. Ve üçüncüsü ise işe her gün taze ve yani bizim seçtiğimiz her gün şey yapıldığı e, taze ürünlerin servis edilmesidir.
Anladım. E, son olarak e, gelecek hedefleriniz nelerdir?
Gelecek hedefleri açıkçası yeni nesil ben olduğum için, yani e, yavaş yavaş ben devralacağım için e, benim aklımda birkaç plan var. Onları yavaş yavaş devreye sokarsam, mesela restoranı büyütme planım var kısmet olursa. E, yani başka dallara geçme planım yok şu an için ama restoranı büyütme planım var dediğim gibi. Öyle birkaç planım var şu an.
Tamamdır. Verdiğiniz değerli röportaj için çok de teşekkür ediyoruz. E, sizlerden e, programımızı kapatmadan önce son olarak izleyenlerimize neler söylemek istersiniz?
Teşekkürler.